anketlere bakarsak Biden'ın kazanma ihtimali o kadar yüksek ki çok da artık bir seçim için rekabet kalmadı diyebilirdik. Fakat 2016'da böyle bir rehavet yaşandığı için Hillary Clinton'ın seçilme şansı yüzde 70 olarak 70'in üzerinde yüzde %80 80'e yaklaşan biçimde görüldüğü için ve bunun üstüne Hillary Clinton kaybedince şimdi hem dünyada hem de Amerikan seçmeninde müthiş bir gerginlik var. Anket sonuçlarına güvenmiyorlar. Yok ya bu adam yine kazanır diyorlar ee, ve organize edenlerde ve seçmende de bu gerginlik devam ediyormuş fakat şu da var Biden kampanyası da bu gerginlikten memnun diyorlar ee, neden memnun çünkü yani son dakikaya kadar e, paranoyak olmak, ya, ya kaybedersek demek, rehavete kapılmayı engelleyen bir şey. Çünkü Amerika'da en büyük sorunlardan birisi seçimlere katılan insan, e, seçimlerde oy veren seçmen sayısının az olması ve seçimlerde se oy veren seçmen azaldığı zaman bundan genellikle demokratlar zarar görüyorlar. Çünkü ilk seçme, e, seçimden vazgeçen grup daha gelir düzeyi düşük olanlar ve e, azınlıkta olanlar.